Değerli hemşerilerimiz, Temiz Yunusemre, Temiz Çevre kampanyamızın bu hafta etkinliğinde Akmescit Mahallesi'ndeyiz. Akmescit Mahallesi'ni daha temiz bir mahalle olarak gördük. Bundan da büyük bir mutluluk duyduk. Ama Haydar Deresi, Haydar Deresi olmaktan çıkmış bir çöp deresiydi ve arkadaşlarımızla birlikte Haydar Deresi'ni de pırıl pırıl yaptık. Yaklaşık iki buçuk ton bu haftada çöp topladık ve halkımıza temiz çevre, temiz Yunusemre bilinci vermek için bu etkinliklerimiz her cumartesi olacak. Başkan yardımcılarımıza, ilçe başkanımıza, müdürlerimize, gönüllülerimize, sayın muhtarımıza, sayın çalışanlarımıza, herkese, emeği geçen herkese ve basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Haftaya yine müdürlüklerimizin belirlediği bir alanda bu tür etkinliğimiz beş yıl boyunca devam edecek. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Vallahi başınız ağrımadan
Şimdi arkadaşlar buraya üç beş kişi giremez miyiz? Böyle bir ha düş, düşmeden ama Mehmet, Mehmet düşersin.
Hayır, oradan değil, oradan değil. Diğer taraftan.
Mehmet düşersin. Haydar Deresi tam bir çöplük deresi olmuş. Vallahi billahi yani. Aynen. Bak burası en kirli yerlerden biriymiş arkadaşlar. En güzel temizlik de burada olacak şimdi ha.
Tamam, bu kalsın.
Ha? Yaşa. Yaşa Haydar'ım sen.
Alayım ben de.
Heh. Of.
Başkanım aman arkanızda gidik yamaç yani.
Dikkat. Doğru söylüyorsun.
Daha.
Hakikaten.
Buyur muhtarım.
Sağ ol Mehmet'im sen.
Tamam, onu buraya koyalım. Bu kalacak çünkü burada şimdi.
Hoppa.
Nerelere teyze?
Bak şu poşete al. Şunu al. Heh. Al. Poşete at bak. Şuradaki poşete at.
Gel bakalım.
Hadi atalım buraya. Al.
Çeker misin? Gel bir poşete.
Güneş kremi falan varsa giydirin. Şunları da tamam. Atasın.
Ya zaten şey bayanlar kullanacak ya. Yani Mayıs'ta bayanlar kullanacak. Ama